Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte normal video çekecek. Video çekmeyecektim. Hatta fragmanını da attım kendinize. Cumartesi öğlen birde yapacaktım. Ama dedim, baktım on abone olmuşuz. Beraber olmuşuz. Şu Roblox çılgın, şurada Roblox çılgınları e, yazabilirsiniz şeye. Roblox çılgınları. Direkt şöyle bir resim var. Şöyle bir R ismi. R. Ona abone olmayı unutmayın yani. Şu kremi süreyim. Ben ellerimi yıkayıp geleyim. Ne oldu? Evet, on aboneyi kutlamak için hmm, yarın cuma. Yarın kutlayacağım arkadaşım, bu konuşmaydı. Yarın kutlayacağım on aboneyi. Yani on beş bin, eğer on beş abone olursam onu kutlayacağım. yirmi abone, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş öyle. O zaman hadi bye bye.